Kanalımda daha önce iPhone on dört Pro için kullandığım orijinal Apple aksesuarından bahsetmiştim. Ama onun deforme olduğunu da göstermiştim size. Onun yerine başka bir kılıf alma ihtiyacı doğduğunda bu indirim döneminde Mcdodo'nun bu kılıfını bu yakaladım arkadaşlar. Şimdi buna yakından bakacağız. Kutusundan çıkardıktan sonra telefona takacağım bunu. Biraz fiyat performans ürünü gibi bekliyorum ama bakalım nasıl olacak. Şimdi hemen şöyle kenarlardan yırtarak açmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, ürünü çıkardım arkadaşlar şimdi. Şöyle bir genel bakalım. Siyah mat diye geçiyordu bu. Arkası biraz böyle buzlu cam gibi bir şeyi andırıyor. Şu simgenin gözükmesi benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Böyle kapakta gözükmesi hoş gösteriyor bence. Biraz önce bahsettiğim gibi MagSafe desteğinin olması oldukça önemli arkadaşlar. Kılıfı alırken bu detaya da dikkat ederek seçmiştim. Şöyle ses butonlarının olduğu yerler hafif böyle oynuyor gibi şu an ama telefonu takınca zaten yerine oturacaktır. Yine şu güç düğmesi de şöyle, bilmiyorum sesi geliyor ama hafif böyle bir oynuyor. İlk verdiği hissiyatı beğendim. Şöyle kenarları da oldukça iyi gözüküyor. Bakalım telefona bir takalım arkadaşlar. Ondan sonra yorumlarımı paylaşayım sizinle. Şurada magnetik açıklaması ve üç yüz altmış derece full koruma dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden bir telefona takıp görelim. Şimdi kılıfı telefona takalım arkadaşlar. Daha önce söylediğim gibi iPhone on dört Pro iyice aşınmıştı. Ben de böyle kenarlarından falan yırttım ama çok böyle kullanılabilecek bir halde değil artık. Hatta şu haldeyken böyle elimden kaymaya falan başlıyor. Zaten çirkin de bir görüntüsü olmaya başladı. Şimdi bunu buradan çıkartalım. Eski kılıfa veda ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yenisine geldik. Bakalım MagSafe ile ilgili falan. Diğer kılıfa taktığımda aslında onu da göstereyim size. Bakın şuraya taktığım anda MagSafe'i algılayıp şu an bir ses çıkarttı. Böyle bir bildirim gibi bir şey geliyor. Yani aslında MagSafe çalışıyor gibi. Bakalım bunda öyle bir şey olacak mı? Şöyle bir takmayı deniyorum. Evet, şu an taktım ama her yerde oturdu. MagSafe ile ilgili herhangi bir bildirim gelmedi. Yine de MagSafe destekli olduğu söyleniyordu arkadaşlar. Bu konuda bir problem olursa zaten yorumlara falan yazarım. Şimdi baktığınız zaman önce arka plana bakalım. Bende bir kamera koruma kısmı vardı. Şurası birazcık aşındı maalesef. Ama arka taraf tam oturdu gözüküyor. Böyle arkadan baktığımda yani bir problem görmedim aslında. Şık gözüküyor diyebilirim.
Ön taraftan görünümü de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi biraz önce söylemiştim ya, şu tuşlar böyle birazcık sallantıda gibiydi. Bu tuş hissiyatı çok hoşuma gitti diyemem. Şuna da bakalım. Sanki birazcık böyle bir gevşeklik var gibi hissediyorum. Yani şöyle göstereyim ama yani uzun vadede bilmiyorum rahatsız eder mi? Şu an ilk hissiyatım çok iyi değil aslında. Yine şu tuşlar da biraz böyle ama şeyde problem yok. Bakın bastığım zaman çok rahat algılıyor. Buralarda herhangi bir problem yok. Şunu bakalım. Evet, ses açma kapamayı da kolaylıkla yapabildim. Şöyle açıkta kalan herhangi bir yeri yok. Şurayı da göstereyim size. Şurası tam böyle oturmamış gibi. Hafif bir problem var gibi ama bilmiyorum bir soruna yol açar mı? Şurada mcdodo yazısı varmış. Ben kılıfı çıkartırken fark etmemiştim ama böyleymiş arkadaşlar. Evet, yani bakalım uzun vadede nasıl bir performans sergileyecek. Daha önce paylaştığım gibi şurada bakın paylaşmıştım. Bu kılıfın son durumu beni üzdü diye. Apple'ın orijinal kılıfından bahsediyordum. Bakalım McDodo'nun bu kılıfı beni ne kadar götürecek. Deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Sorularınız olursa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenerek, yorum yazarak ve kanalımı takip ederek bana destek olabilirsiniz. Özellikle kanalı takip etmenizi bekliyorum arkadaşlar. Kanal büyüdükçe bu tür videoların da devamı gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.